Düştüm gülüşüne, indi yüreğime. Düştüm gülüşüne, o beni büyüle. Elimizde ne var? Didem. Erhan abi. Uykusuzuz ya. Hadi uslanmıyor bu söyleyeceğim. Çok küçük. Hazır mıyız? <clears throat> Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 ya yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Şak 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 şak. Kendimi alkışladım. İyice kafayı yedim galiba. <laughs> Kendim söyleyip kendimi alkışlıyorum. Alkışladığınızı duyar gibiyim. Öyle söyleyeyim. Gerçekten hepimiz şey olduk ya bence bu dönemde. Hani önünü alamıyoruz yani yemek yemenin. Artık ben alacağım. Yeter. Olmaz böyle. Gitmez yani bu şekilde. Çünkü atamıyoruz. Evdeyiz. Nasıl atacağız bu enerjiyi? Sporda ne bileyim. Evde yaptığın sporda bir yere kadar filan. Sanki böyle kardiyodur onun olayı gibi. Açık havada koşmaktır filan gibi geliyor bana. Belki de yanlıştır ama. Kendinde en sevdiğin özelliği söyler misin mi? O nasıl söylenir ki ya? O söylenmez bence. Çok komik olur söylenirse. Kendimde en sevdiğim özelliğim falan. Hiç öyle bir şey söyleyemem. E, İlla ki de vardır kendimde sevdiğim özelliğim de. Bilemiyorum şu an.
Şu kalp olayı çok iyi ya. Şu kalp hiç durmuyor mesela. Bir saniye bile kalp durmuyor. Nasıl atılıyor bu kalp mesela? En sevmediğim özelliğim. Hadi bir tane söyleyeyim. Ay resmen yemek yemek. Evet, evet ya. Neyse. Bu bir süreçti bence hepimiz için. Bu geçecek ve normal beslenmemize geri döneceğiz. Çünkü yani bütün storylerim arkadaşlarımın yaptığı muazzam çeşit yemeklerle dolu. Hani insanın yapmayacağı bile varsa telefonu eline aldığı anda yapası geliyor. O da etkiliyor bence. Hala kendi farkındaysanız sevmediğim özelliğimden <laughs> bahsetmedim. Hangi birinden bahsetsem? Hmm. Bazen çok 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 üşengeç oluyorum. O canımı sıkıyor. Hadi diyorum ya şu an hiç üşengeç olmanın sırası değil falan. Ama hiç böyle kalıyorum. Kendi kendimi gaza getirmek de bir işe yaramıyor bazen. Ay. Hadi bir gözyaşlarımı anlatır gelsin mi? Nereden nereye geldim ya? Asla şarkı söylemem falan deyip bir buçuk saat sonra burada konser vermeye başladım. Evet. Ezgi Mola'nın isteği üzerine gözyaşlarım anlatır geliyor. Her şarkı öncesi kendimi mi anons edeceğim ben peki? <laughs> Böyle. <clears throat> Dönülmez yollarımı, kararsız günlerimi, şu garip hikayemi gözyaşlarım anlatır. Dönülmez yollarımı, kararsız günlerimi, şu garip hikayemi, gözyaşlarım mutluluk yıllarımı, gözyaşlarım anlatır. Sen de.
Ben söyleyemem aşkım. Bir kereydi, zirvede bıraktım.
Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi?
Işığı biraz karartayım.
Ne hale düştüm şimdi? Gözyaşlarım anlatır. Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi? Gözyaşlarım anlatır.
Ay o kadar seviyorum ki bu kızın sesini arkadaşlar.
Aşkım ya, hoş geldin.
Ne haber kızıcık?
Ne yapalım? Battaniyemle böyle oturuyor. Sen ne yapıyorsun?
Sohbet ediyorsun. İyi, ne yapayım?
Evet, ben ilk defa açtım bunu.
Ütüyü bitirdim şimdi. Çok ciddiyim bak gerçekten.
Mükemmel.
Sadece temizlik yapıyorum. Yani iki gündür halı, perde, hani yapamadığım ne varsa artık bitti ve o kadar mutluyum ki.
Seni çok iyi anlıyorum.
Hiç şikayetçi değilim.
Çok iyi anlıyorum seni. Gerçekten artık çamaşır suyundan... E... Hayır.
Ay yok öyle değil. Bunun notasını bulurum ben birazdan. <laughs> Burası ama bunu çok iyi bilmiyorum.
Aşkım çok iyi gidiyorsun.
Ama neyse bunu bu çok zor.
Mükemmel, mükemmel. Ne renk o? Sarı, sarı mı bej mi?
Bu mu? Bej.
Mükemmel. Benim de bejdi ilkokulda.
Evet. Ben de çok seviyorum.
Peki Ezgi Mola neden müzik?
Enstrüman. Neden müzik?
<laughs>
Tabii ki. <laughs> Rezil olmak için aşkım. Sizin yolunuzu açmak için. <laughs> Kalitenin ne olduğunu daha iyi hissettirmek için.
Mükemmel. Kalitenin adresini bulmalarını sağlaman için.
Tabii ki. Hah.
Evet.
Şey.
Şey, e, Mustafa'cığım ne yapıyor?
İyi, ne yapsın? Oturuyor. Sürekli bir şeyler izliyor kendisi.
Gördüm story'inde, çok komiksiniz aşırı.
yirmi saat oturuyor.
Bu arada
dört saat, beş saat uyuyor. <laughs> on dokuz yirmi saat.
peki yemek yapma konun ne durumda?
Kuzum. Ee, yemekleri beraber yapıyoruz. Hep kendi yaptığını söylüyor.
Ben böyle bir yalan duymadım. Bayağı, bayağıdır duyduğum en net yalan.
Kahvaltıyı ben hazırlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kahvaltıyı ben hazırlıyorum. Ezgi'yi kaldırıyorum. Şunu kapatayım, pardon.
Kendini duymaya başladı.
Yani, bir, yani temizliğe de yardımcı oluyorum ama Ezgi kadar değil yani.
Mustafa yalnız telefonda konuşmuyoruz. on iki bin kişi seni izliyor. Sen bu kadar sosyal değilsin. <laughs>
E, perde, perdeleri ben astım.
Perdeleri sen mi aldın?
Bu
Bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar yalan olduğu o kadar belli ki.
Ya Zeynep'ciğim maalesef.
Yalan.
Ama yine de tabakları masaya koymak gibi inanılmaz şeyler yapmaya başladı.
Var mı öyle şeyler?
Ailesinin gözleri doluyor bu haberleri aldıkça.
Gel.
Biz inanamıyoruz
Gerçekten.
Bir şey diyeceğim.
diyorlar. Evet.
Tabakları bulaşık makinesine de yerleştiriyorum.
Bulaşık makinesine de pervaneye gelecek şekilde sabotaj gibi bir şey aslında bu.
Bir ayrıntıyı unutmazsan.
Çünkü her defasında deterjanı koymadan önce mutlaka o pervaneyi bir döndürüyorum. Çarpan bir şey yüzde yüz oluyor.
Ben de yapıyorum onu. Peki şey yapıyor mu?
Tabii ki.
Bıçağı düz koymak gibi bir hata yapıyor mu? Kesin yapıyordur.
Maalesef.
Evet. Kaç kere böyle o şuraları yardım.
Defalarca uyardım. Bakın arkadaşlar, bilekleri dikine kesme sebebi oluyor. İntihar ettim sanırlar.
Tabii canım.
Lütfen aşağı doğru.
İstemeden intihar. <laughs> Aynen öyle. Tolga Allah'tan o konuda iyi. Tolga temizlik yapma konusunda benden de başarılı ve daha evet.
Gerçekten mi? Ay ne güzel.
Mutfağı sevmiyor. Yemekleri bana
<laughs> Mustafa diyor ki benim de başarılı olduğum şeyleri söylesene. <laughs> Ee, gece hayatı.
damatlar yarışıyor.
<laughs>
E, işletmecilik konusunda bir deha kendisi.
Ya müthiştir o konuda ama ya yemek konusu.
<laughs> Yemek konusunda hakikaten ben bana bırakıyor ama mesela şöyleyiz.
<laughs>
Ben yemek yapıyorum. Asla hiçbir şeye dokunmuyorum. Hani tabak, çanak hiçbir şeye dokunmuyorum. Hepsine o e, gibi bir iş bölümü yaptım
Güzel.
Oğlum kaldırmayı gerçekten ben yapıyorum ama.
kendi aramızda.
Yok yok yapıyorsun. Hiçbir şey yapmıyordun eskiden. Şimdi yapıyorsun yani. Hakkını yiyemem.
Bebek adımlar mı?
Evet, bebek adımlar. Evet. Anne sütü. <laughs>
Mükemmel.
Yazın o kadar mangal yaktım.
Kaçın ne kadar oldu?
Ne hayat.
O kadar mangal.
Ne, ne ne kadar?
Ne kadar oldu evde birlikte?
Ev mi? Ee, otuz gün falan oldu işte. Tatlı.
Şey değiliz değil mi hiç mesela o yoga yapıp avokado yiyen insanlar değiliz. Sen de değilsin.
Ben her şeyi seviyorum Zeynep. Her şeyi. Ya avokadoyu yerim, yanında da sekiz katlı böreği de yerim yani.
Hah işte o yani ben sadece avokadodan bahsediyorum.
Öyle seviyorum. Çünkü vücudu şaşırtmayı seviyorum ben.
<laughs> Onunla küçük sürprizler yapın.
Ona küçük sürprizler yapmayı seviyorum aynen. O da bundan aşırı mutlu oluyor. Bana bir ara bir ara değil sürekli mesela ay çok zayıfladın ya falan diyorlar buna.
Evet.
O yüzden bende de öyle bir cesaret var ki aman beni tombiş de seviyorlar zaten, vır vır etmiyorlar gibisinden. Ben her türlü kendimi de seven bir insanım çok şükür.
Ay ne güzel. En önemli şey bence.
E, yani beden olumlama yapıyorum. Ee, <laughs> börekle gülmemeye çalışma, rahat rahat gül.
Beden olumlama hiç duymadım. Nasıl bir şey o?
Tabii işte yedikçe sen bunu çok hak ettin aşkım benim diyorum. Ve bu da bana çok iyi geliyor.
Bence ben gerçekten şuna inanıyorum. Bence e, yemek yiyip pişman olmak daha da kilo aldırıyor.
E, tabii stresi yani üzerinde ağırlık oluyor. Ben o stresi attığım için hiç ağırlığını yaşamıyorum.
Peki şey oluyor mu? Görüp mesela işte Instagram'da bu konuda birazcık bizi zorluyor ya sabrımızı, o güzel kadınların o güzel vücutları falan şey diyor musun? Ah be falan.
Ben olmuyorum mesela öyle çoğu zaman.
Yok ya, ben de olmuyorum yani. Şey e, çok da yani o onun da güzel yani. Ben de öyle bir şey yaparsam görürüz güzel mi değil mi ama herkes olduğu haliyle güzel ya.
E, olduğum halden memnunum ben yani.
Evet yani herkes böyle bir hedef peşinde koşuyor ya. İşte bu şey için de geçerli. O X ayakkabı için de geçerli. O tişört için de geçerli.
Evet. Kesinlikle.
E, do- ya da o beden için de geçerli ama onu olduğu gibi sevdikten sonra hepsi güzel görünüyor. İyi. Çünkü o bir özgüven getiriyor. Onu iyi taşıyorsun. O da çok havalı bir şey bence.
Kesinlikle. Yani nasıl göründüğünün, e, ne kadar zayıf, şişman, ne kadar muntazam vücut hatlarına ya da yüz hatlarına sahip olduğunun hiçbir önemi yok. Özgüven bence dünyadaki en seksi, en seksi şey.
Evet. Bence de.
Kesinlikle.
Aynen.
Katılıyorum. Vay be, güzel bir sohbet.
Güzeldi.
Kalit, kaliteli, kaliteli bir sohbet.
Final. Final bir zirvede bırakalım bunu.
Hadi bir şarkı söyleyeyim öyle git.
Ay gerçekten mi? Ben utandım, yine isteyecektim.
Hadi ne söyleyeyim? Peki bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu yayını açalı gerçekten şakasız iki <laughs> saat olmak üzere. Ee, evet ve bayağı sevdim ben bunu.
Gerçekten mi?
Ve başında şöyle şeyler diyordum ya of ben şu an burada geyik yapalım, boş yapalım diye yani hiç şarkı falan söylemek istemiyorum diyordum. Şu an konser verecek duruma geldim.
Ay o kadar güzel söylüyorsun ki hep söyle, biz hep dinleriz.
Aşkım benim. Hadi bir isteğini o zaman, son isteğini alayım.
Sezen Aksu'dan istesene.
Sezen Aksu mu?
Bizim şarkıyı.
Ya sana bırakacağım ya. Sen söyle istediğini. Hep benim sen, yani YouTube kanalındaki bütün şarkılar benim favorim olduğu için ne istiyorsan onu söyle.
Benim favorilerimden birini söyleyeyim kendi kanalımdaki o zaman.
Olur.
<clears throat> Bu şarkıyı hatırlayacak mısınız bakalım. Senden çok uzakta bir yerlerdeyim. Bazen sevinç kederlerdeyim. İnan tatlım, kandım senin aşkına. Her yağmur yağdığında gözlerin hep aklımda. Adını ne zaman ansam yağmur yağar buralara. Her yağmur yağdığında gözlerin hep aklımda. Adını ne zaman ansam yağmur yağar buralara. Kısacık bir aşktı bu yaşadığımız, tatlı bir oyundu oynadığımız. En çok burayı seviyorum. Sence başka ne olabilir bu? Bence üzerimize yağan bir yaz yağmuru.
Bence üzerimize yağan bir yaz yağmuru.
Devam et.
Şak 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 şak. Kendimi alkışlama seviyesine de geldiğime göre.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bu doksanlar şarkısı ve böyle aralarında ciddi böyle jazz sound'u falan var ve yani ki, bu kimindi?
Evet. Evet.
Ayşen miydi?
Bu aslında doksanlar değil. Bu şarkı iki binlerin başı.
Gerçekten mi?
Evet, Sinem diye bir sanıyorum ki Almanya yani dan böyle Almanya'da büyümüş bir Türk gibi ya da Hollanda falan.
Ha, Sinem. Bir de Ayşen, Ayşen miydi?
O yüzden oldu.
Bir kız daha vardı mesela. O da müthiş güzel şarkılar yapıyordu. iki üç tane yanlış söylüyor olabilirim.
Ayşen
Şu anda hatırlamıyorum. Sana onu bir ara yollayacağım. Yüzde yüz biliyorsun çünkü şarkılarını.
göndersene.
Ee, ve yani altyapıları falan o kadar iyi ki doksanların ya.
Müthiş. Yani doksanlar
Çok bu şarkı da mesela öyle. Ne kadar değişken bir şarkı değil mi?
ve asla unutulmayacak bir şarkı değil mi mesela? Bir kere dinleyenin unutmayacağı bir şarkı.
Bence de. Kesinlikle. Ay ağzına sağlık kuzum benim.
Net, net melodi yani.
Ne güzel söylüyorsun.
Aşkım, o güzel pijamalarını yerim ya. Tatlılık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
<laughs> Şey yukarı kaydırıp
Ne? Ezgi'nin pijamasına sahip oldum.
linki bırakıyorum.
Tatlım okey. Alıyoruz.
<laughs> Canım benim.
Yerim seni. Aşkım iyi ki geldin.
Hepinizi öpüyorum. Allah rahatlık versin.
Sana da bir tanem. Görüşürüz.
Görüşürüz açık koltukta.
Görüşürüz bebeğim. Bay bay.
Güle güle.
Bye. Bir çare düştüm. Hate be gönderin be konser veriyorum. Nasıl gaza geldim kendi kendime şurada oturarak inanılmaz ya şu halde. Ne arar gönül çıkmazlarda. Çare hayat senin elinde. Öyle miydi? Elden yar olmaz dinle beni. Senin tek dostun yine sen. Aç gözünü seyreyle dünyayı. Bak neler görüyor gönül penceren. Ha bir adım önde ha arkada. Nedir canım bu koşuşturma? Anam beni bir kere doğurdu. Bir daha gelmem dünyaya. Ha bir adım önde ha arkada. Nedir canım bu koşuşturma? Anam beni bir kere doğurdu. Bir daha gelmem dünyaya. Ayşe'nin bir tane şarkısı. Ayşen şey miydi? Var mıydı böyle kaçmak, neredesin? Var mı ya da yoldan çıkmak, neredesin? Uçtun gittin bilinmez bir yerdesin. Öyle mi oldu şimdi, neredesin? O muydu? Melek!
Aa, vurur. Vurur gözlerime acımasız anlar. Vurur gölgeleri sınırsız. Vurur çok iyi şarkıdır ya. Ya şöyle bir anım var benim. Bizim daha doğrusu bir konsere gidiyorduk. Geçen sene oluyor bu olay. Bir sene bile olmadı hatta. Vurur dinliyorum yolda. Havaalanındayım. Bir yere gidiyoruz. İşte orkestra arkadaşlarımla buluştuk. Sıradayız. Uçağa bineceğiz. Vurur'u konuşuyoruz. Vurur, ya bir Deniz Arcak'ın Vurur şarkısı konuşuluyor. Önüme bir baktım arkadaşlar. Şakasız bu. Aynı uçak sırası. Hani bırakın havaalanında görmeyi falan. Aynı uçak sırasında Deniz Arcak önümde duruyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir tesadüf ya? İnanılmaz bir andı ya. Bir böyle vurur gözlerime falan diyorum. Bir baktım önümde Deniz Arcak. Yuh dedim yani gerçekten. Aşk incelik ister canım. Hoyrat olma. Beni böyle sev, değiştirme. Boş ver, anlama. Bir güç savaşı değil bu, kendi haline bırak. Galibi yoktur ki hiç. Aşk bu. Ağlıyorum. Neredesin be Murat Dalkılıç'ım? Nerelerdesin yahu? Murat Dalkılıç'ın bir şarkısını söylemek istiyorum ve kendisini hemen yayına alıyorum. Murat'ın en sevdiğim şarkısı şu. Başını hatırlayacağım. Dön bir bak nasıl gülerdik eskiden. Hatta alayım. Aa, unutmuşum şarkıyı, nasıl unuturum? Bu aşkın tabiatında yokken tarifsiz acılar bile hep sende son bulurken ikimiz de bak aşkı içimizde yaşıyor olduk. Murat Dalkılıç!
Programdan geliyorum ben de.
Allah'ım bu nasıl bir yayın oluyor ya? Evet, Sabut Merle'ydin, gördük, dedikodunu bile yaptık.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya, ben böyle evde oturuyorum, hadi açık koltuktan açtım canlı yayınların haricinde dedim kendim de böyle bir açayım, aldım battaniyemi, çayımı, suyumu, oturdum böyle canlı yayın açtım. Yaklaşık iki saattir canlı yayın yapıyorum. Kimler kimler geldi?
Vallahi helal olsun maşallah.
Ezgiler, Melek Mossolar, şu an Kerem Cem geldi. Sonra da sen geldin. Bak Ezgi hala yayında. Kaan'cım burada, Sekbancım.
Vay Ezgi Mola.
Ve birbirinden değerli canım seyircilerim burada.
E, e, ne güzel ya. Vallahi insanların canı sıkılmasın diye harika bir aktivite yapıyorsun. Süper bence. Kendin de sıkılmıyorsun böylelikle.
Bir şey diyeceğim, hiç sıkılmıyorum. Aşırı eğleniyorum ve şöyle şeyler diyordum başladığında yayın.
Ne?
Ya arkadaşlar bugün şarkı falan söylemek istemiyorum falan filan böyle artistik yaptım. Ee, yarım saattir istek alıyorum peçeteye ya. Öyle bir <laughs> son geldiğim nokta o şu an. <laughs>
Kaderimiz bu.
Gerçekten öyle. Şarkı söylediğim zaman daha çok ciddiye alıyorum.
Ya yok ya, çok tatlısın her türlü vallahi. Seni zevkle keyifle.
Sen ne yaptın? Nasıl geçti?
Sabahıyla muhabbet ettik car car car. Ben hayatta konuşmam normalde biliyorsun fazla. Ben çok konuşuyor muyum ya Zeyno?
Yok. Aa.
İnanılmaz konuştum ha. Acayip konuştum. Biraz önce onu böyle biraz baktım, maşallahım var. Bayağı döktürüyorum yani. Ezgi şeyi istemiş ya.
Neyi?
Dayanamadığın anda, katlanamadığın zamanda, gururun son bulduğunda umarım orada olurum.
Vay.
Umarım orada olurum. Gerek var mı?
Arkadan kaç sene yaptım ben vokalistlik sana?
Çok yaptın ya.
<laughs> Gerçekten yaptım çok uzun süre. Dört sene falan.
Evet ya. Dört sene, dört sene mi?
Aslında çok uzun süre değil ama ben çok küçükten geldiğim için, siz büyümeme şahit olduğunuz için size çok uzun geliyor.
Sanki, sanki daha fazlaymış. Ne? <laughs> Size Zeynep'le alakalı bir anımı anlatayım mı?
Ay Allah aşkına anlat ama kesin sakın beni utandırma. Kesin utandıracaksın.
Bir gün Manisa'da konsere gittik, tamam mı? Manisa'da konserdeyiz. Böyle turneler var her.
<laughs> Çok kötü bunu anlatma.
<laughs>
Anlat anlat.
Ama nasıl geziyoruz biliyor musun ya? Bir otobüsün içine hepimiz böyle doluştuk. Bayağı geziyoruz yani, oradan oraya geziyoruz. Ee, o durak işte Manisa durağı. Manisa'da gündüz bir konserde, hatırlıyor musun? Gündüz.
Evet.
Ee, Z <laughs> Zeynep o kadar uyuyordu ki arkadaşlar.
Nesin Macunu Fest.
Hep uyuyordu. Hep. Yani onu kaldırmak için gerçekten herkes sırayla çeşitli metotlar deniyordu. Ve konsere e, başlayacağız artık. Herkes hazırlandı falan filan. Birisi dedi ki Zeynep yok. Nasıl yok ya Zeynep? Yok Zeynep. E ben de artık yapacak bir şey yok. Herkes sahneye çıkmış falan. Herkes sağına soluna bakıyor. Yok Zeynep. Bir baktık Zeynep uyuyor. Araba hemen konser sahnenin arkasında. Zeynep uyuyor ve şöyle yaptım. Ee, o uyuduğu kıyafetle gelsin çıksın sahneye. <laughs> Ve gerçekten de Zeynep o uyuduğu kıyafetle sahneye çıktı. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. En büyük bombayı atlıyorsun.
Neydi?
Sahneye çıktım. Bir kim Hasan galiba bana böyle yaptı. Yastık izi var.
<laughs> Allah'tan ki Allah'tan ki güneş gözlüğü diye bir şey vardı ki
<laughs>
senin imdadına gündüz gözü geldi yani. Hani o gündüz, o güneş senin imdadına koştu. Ve <laughs>
Oh, of, of çok komik. Daha neler var, ne anılarımız var Allah'ım ya.
tabii canım ya. Neler var.
Çok
Zeynep'in fırçasını mesela otobüste yazdık. O otobüsteki yolculuklardan bir tanesinde.
Aa evet ya. Hem de böyle aşırı eğlendiğimiz bir yolculukta o kadar üzücü bir şarkı nasıl çıktı acaba?
<laughs> Niye? Niye o kadar üzücü bir şarkı çıktı yani?
Ne neden?
<laughs>
Çok da iyi, en mutlu olduğumuz zamanlardı hayatta herhalde yani.
Evet ya. Çok güzeldi. Ve şimdi işte e, şey valla ya, o, o öyle konserler olmuyor bu zamanlar maşallah.
Evet. Yani o- ama o zaman her şey farklıydı ki şu an şu an her şey farklı ya da yani. <laughs> İkisi iki zaman uçurum.
Gerçi senin senin çok güzel bir konser dönemin oldu ya. Şu dönem çok çok iyiydin sen, değil mi?
Evet evet güzel yani şükür güzeldi.
Maşallah.
Ee, ama o zamanlar bahsettiğimiz sene bu arada iki bin on iki falan. Ee, ne kadar
iki bin on iki mi ya?
tabii iki bin on iki.
Vay anasını.
Küçücük bir kızdım ya. Sanki şu an çok büyüğüm.
on yedi yaşındaydın galiba. on yedi yaşında falandı.
on, hayır on sekizdim. on yedi olsam zaten <laughs> suç <laughs> falan olabilir.
He, şu an kendimize ele vermemek için mi söylüyoruz on sekiz diye?
Yo ay valla on sekiz.
<laughs>
Ben zaten on yedide Jackpot'laydım. Grubumlaydım İzmir'de. on sekizde oldum.
Öyle miydi ya?
on sekiz buçukta İstanbul'a taşındım. on dokuz, on sekiz buçuk, on dokuz yaşım arası. İstanbul'a taşındım.
Hmm. Sanki daha küçüktün gibi geliyordu bana.
Ama çok küçüktüm. Ebot olarak küçüktüm. Sana o şey olabilir.
Ya işte ise, işte ise reşitmişsin Zeynocuğum.
Tabii tabii Reşit'ten.
Geçen gün neyi seyrettim biliyor musun? Lüzumsuz Savaş'ın şeyini çekmişiz.
Ne?
Ee, e, hmm, backstage'ini çekmişiz.
Backstage mi? Allah aşkına bana onu atar mısın?
Şeyde, YouTube'da atarım.
YouTube'da mı var?
<laughs> Ne?
YouTube'da mı var?
YouTube'da var, evet.
Sen şu an atıyorsun.
Lüzum- Evet, e, şeyin değil, klibin değil, e, stüdyo aşamasının backstage'i.
Senin albümün şey o.
Albümün backstage'i. He, hatırladın mı?
Albümün backstage. Hatırlamaz mıyım? Hatırladım. Ya aklıma şu an Deniz Yükseler'in Beyoncé dansı geldi.
Küçücük. <laughs> Ay. Evet ya.
Deniz Yükseler bizi izliyorsan.
Onlar duruyor. Deniz Yükseler. E, yarın bir gün çok meşhur olacaksın. O videolar internette duruyor.
Evet ya, müthiş şarkıcıdır bu arada ve inanılmaz videoları var elimizde. Ay çok komik ya. Aklıma direkt ya o belgesel gibi bir şeydi o resmen. Yani albümün süreciyle alakalı böyle uzun, upuzun bir şeydi. Orada böyle en aklımda kalan şey gerçekten Deniz'in Beyoncé dansı.
Evet ya.
Çok komikti.
Ya biz kendi, biz kendimizi ne yapalım? Kendi hallerimiz. Bir tane Arnavutköy'de stüdyomuz vardı bizim.
Vay be. Evet.
Kakalaklarla yaşıyorduk o stüdyoda ya. Emir sabah akşam orada yatardı falan. Allah'ım ya Rabbim.
Evet, evet. Ben orada yaşıyordum. Ben ilk geldiğimde stüdyoda yaşadım işte.
Sen de bir ara yaşadın.
Evet.
Evet, bir ara bir çıkmıyorduk yani oradan.
Emir'le. Evet.
İnanılmaz sıcaktı
Ya o ve klima, klima asla klima asla soğutmuyordu orayı.
falan böyle hiç asla da klima asla olmuyor.
Ama güzeldi be.
Tabii canım ya, çok güzel ya.
Çok güzel zamanlardı valla. Ya yayının senden buldu herhalde. Geldi. Seni takip ediyorum.
Evet, benden gelmiş olabilir. Zeynep'im, seni öpüyorum.
Canım, teşekkür ederim.
Bütün seninle beraber olan konukları da öpüyorum, herkesi.
İyi ki geldin kuşum.
İyi geceler diliyorum.
İyi geceler.
Öpüyorum seni. Bye bye. Selam söyle.
Bye. Aleykümselam, sen de söyle.
Aleykümselam.
Ee, artık Murat Dalkılıç, Ezgi Mola. İyi ki yaptık bu canlı yayını. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve yol söyleyerek buradan gidiyorum. Tutmayın yol verin gidene gidene, cevap da vermem artık. Gücüme gidene yoktur tavsiyem bile. Beni kaybedene doldu sığmaz içime. Sevgiler, öpücükler, iyi geceler.